Karmobil'den herkese saygılar, sevgiler. Bugün yirmi Ağustos iki bin yirmi üç Pazar. Her pazar olduğu gibi bu hafta da Adana Araba Pazarı'ndayız. Bu hafta hangi modeller var, fiyatlar nasıl? Hadi gelin birlikte bakalım. Tabii bu kanala destek olup videoyu izlerseniz, yorum yapıp beğeni tuşuna basarsanız ben de çok memnun olurum. Çekmemi istediğiniz modelleri de yoruma yazabilirsiniz. Şimdi bu haftanın modellerine başlayalım. Citroen Saxo'nun makyajsızı arkadaşlar. Ön panjuru falan bu şekilde. doksan sekiz model iki yüz yirmi beş bin lira fiyat yazılmış. Klimalıymış. üç parça boyası, bir parça değişeni varmış. Saxo'lar hani böyle piyasaya bakıldığında yüz elli binden başlıyor. iki yüz elli bine kadar çıkıyor fiyatları. Hani benim tavsiyem iki yüz binin altında kalınması. Klimalı, temiz, bakımlı, masrafsız olursa bir şey diyemem. Şu piyasa yorgun, durgunluğu için konuşuyorum. Onun dışında Canın Penceresi kanalında dizel Saxo ile ilgili detaylı bir videom vardır. Saxo alacaksanız bunu kesinlikle izlemenizi tavsiye ederim. Fiyat bütçe otomobili olarak bakıldığında Saxo benim e, tavsiye edebileceğim, işte küçük olmasından dolayı da avantajları olabilen, kullanımda falan e, verimli olabilecek bir otomobil. Bunun lastikleri de yeni durumda. Hani boyansa daha iyi olur ama böyle orijinalmiş gibi duruyor. Kasası gayet dik, gayet böyle şey duruyor. Albenili duruyor. Efsane kasa Toyota Corolla E yüz. Ee, şimdi şöyle çizgileri falan gerçekten çok düzgün. Corolla'ların bir avantajı da hani hep koltuk döşemelerini, sorunsuzluklarını, motorlarını, masrafsızlıklarını söylüyorum ama böyle kasanın e, rigid, sert bir kasa değil ama bu kasa yapısını hep koruyor arkadaşlar. doksan altı model klimalı üç yüz doksan üç bin lira fiyat yazılmış. Değişensiz, sök taksızmış. dört beş parçasında boya varmış. Burada iletişim bilgisi paylaşılmış. Bu araba yirmi yedi yaşında. yirmi yedi yaşındaki bir arabaya üç yüz doksan bin lira verir misiniz? Yoruma yazın arkadaşlar. Ne diyeyim? Hani bir de şimdi şöyle bir şey var. Piyasa gerçekten canlı olur. Alı, alan böyle kaçar. Bir daha araba bulamazsınız. İnanın piyasa hiç canlı bir durumda değil. Koltuğunda şurasında bir deformasyon var. Ama onun dışında genel olarak vites topuzu, işte vites şeyi, aksamı falan, koltuk döşemeleri, kapı kartonları iyi durumda. Tepra'nın çizgileri gerçekten çok net. E, Mersin plakalı bir altı S X A K'sı. beş, elli bir bin yedi yüz kilometre yazılmış ama bu belki üç dört tur atmıştır. iki yüz altmış bin lira fiyat yazılmış. Klimalı, dört cam otomatik, dijital gösterge, sol yan kaput tavan, solmadan dolayı boyalı, değişeni yokmuş. Burada iletişim bilgisi paylaşılmış. Burada ilk sözleşmeleri bile duruyor. Güneşten dolayı bazen dilim sürçebiliyor. Bunun için lütfen beni affedin arkadaşlar. Orijinal jantları var. Gerçekten çizgileri yaşına göre çok iyi durumda. Fiyatı da yaşına göre yüksek yazılmış. Yani bu da ortada olan bir şey ama hani böyle temizini alayım, klimalısını alayım derseniz belki bir alternatif olabilir. Renault Symbol. Renault Symbol motorları ile ilgili şunu söyleyebilirim. Mesela bir beş dizel motorlar ve bir üç e, P S şey grubu, Opel grubu, Fiat grubu motorlarla ilgili Şimdi o motorlara baktığınız zaman Ford'un motorlarından daha uzun dayanıklılıkları var. Bundan dolayı da piyasada bence Ford modellerinden daha fazla tutuyorlar dizellerde. Bu iki bin on altı model yüz seksen iki bin kilometrede beş yüz kırk beş bin lira fiyat yazılmış. Ee, burada iletişim bilgisi paylaşılmış ama şey yazılmamış, boya değişen yazılmamış. Kasası hiç fena durmuyor arkadaşlar. Fiyatı da genel olarak hani bu ayarda beş yüz bin lira civarında yazılıyor sembollere. Ee, önemli bir boyası olmayan, e, temizlerine. Ben temiz araba arıyorum, fiyatı çok önemli değil diyenler için ve Ford Focus arayanlar için iki tane var arkadaşlar. Bunun fiyatı dört yüz altmış bin lira. iki bin üç model, e, A B S'li, L P G'si işliymiş, dört hava yastığı, dijital klima, dört cam otomatik, elektrikli ayna varmış. E, hasar kaydı yokmuş, muayenesi yeniymiş. üç yüz üç bin kilometrede burada iletişim bilgisi paylaşılmış. üç dört parçasında boya varmış. Önemli bir boyası yok. Yaşına kıyasla, kilometresine kıyasla boya düşük elbette. İçi gerçekten pırıl pırıl. Şöyle şu için koltukların temizliğini göstereyim. Dijital klimasının olması falan büyük avantaj. Ama hani yirmi yaşında, tam yirmi yaşında olan bir otomobile bu fiyatı verir misiniz? Onu siz yorumda takdir edersiniz arkadaşlar. Şurada bir tane daha var. Bu bir üst, birkaç model üstü olabilir. iki bin dörtmüş. Otomatik şanzıman, hasar kaydı yok. Bunun fiyatı dört yüz altmış bin lira arkadaşlar. Şurada iletişim bilgisi paylaşılmış. Boya değişenle ilgili pek bilgi verilmemiş. Bu, bu, bu da dolu olan versiyonu. dört cam otomatiği, elektrikli aynası, otomatik şanzımanı, dijital kliması, her şeyi var. Hani yaşına göre, e, yaşındaki otomobillere kıyasla gerçekten e, dolu gözüküyor donanım olarak. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Bu otomobil sorun çıkartır mı? Benzinlisi de, şey, manueli de, otomatiği de illaki şey çıkartacaktır. Tekleme, rolanti dalgalanmaları, bunlar sizi ustada uğraşacaktır. Bu satılan modelleri karalamak için söylemiyorum. Ford Focus'larda e, her zaman benim karşıma çıkmıştır ve bunlar da mesela işte ustaya gidiyorsunuz. Usta diyor ki boğaz kelebeği değişecek, yok şu değişecek. Usta hem değiştiriyor hem sorunu çözemiyor. Sizin cebinizden e, para çıkmış oluyor. Zamanınız e, boşa gitmiş oluyor. Her zaman söylediğim gibi doğru ustayla, e, arabayı bilen ustayla çalışmak her zaman için en iyisi. Broadway arayanlar için iki tane yan yana arkadaşlar. Bu ilk sahibinden satılıyormuş. yüz, iki yüz otuz bin kilometrede yüz altmış bin fiyat yazılmış. Muayenesi yeniymiş, tüp tankı yeniymiş, lastiği yeniymiş. Burada iletişim bilgisi paylaşılmış. bin dokuz yüz doksan üç model Broadway arkadaşlar. Serinin tutanlarından orta kasa Broadway denildiği zaman gerçekten ba-, bazen, e, doksan yedi doksan sekiz modellerden bile daha yüksek fiyata satılıyor. İlk sahibindense gerçekten. Şimdi böyle bazen otomobil satarken şöyle bir muhabbet oluyor. İşte ilk sahibinden satılıyor ama ruhsatına bakıyorsunuz. Ruhsattaki tescil tarihi üç senelik, beş senelik, Allah bilir kaç, kaçıncı sahibi. Böyle bir şeyde dikkat etmek için ilk sahibi satıyorum diyorsa ilk sahibinden satılan otomobiller bence her zaman daha kıymetlidir. Bunun için ruhsattaki tescil kaydına ve ilk tescil tarihi kaydına bakın. Bunların aynı olması gerekir ilk sahibinin sat-, satıyor olması için. Burada bir tane daha doksan üç model var. Bunun fiyatı da yüz altmış beş bin lira. Bunun rengi biraz daha açık. Renginin biraz daha gösterişliliği söz konusu. Bana göre bu renk daha güzel bir renk ama bu renkte güneş yanığı falan çok olabiliyor. Burada da iletişim bilgisi paylaşılmış. Şimdi şöyle bir için çekeyim.
Çalışmayan bir tarafı, bir masrafı var mı hocam?
Yok, hepsi çalışıyor abi.
Her şey çalışıyor. Muayenesi ne zaman?
dört ayı var.
Muayenesinde dört ayı varmış arkadaşlar. Şöyle uzaktan da rengini çekeyim. Renault Clio arkadaşlar. Şöyle bir sağını solunu çekeyim. üç yüz bin kilometrede diye gördüm. bir altısı biraz düşürülmüş, bakımlı duruyor. Ee, güneş yanıkları var. Motor kaputu boyalıdır diye tahmin ediyorum. iki bin model, e, en full olduğu yazıyor. iki yüz seksen bin lira fiyat yazılmış. Klimalı, motor sıfır tamirli, tavan ve sağ taraf boyasızmış arkadaşlar. Burada da iletişim bilgisi paylaşılmış. Tavanı gerçekten boyasızsa tavanı çok düzgün duruyor ama tavanda folyo var arkadaşlar. Yani şöyle şu açıdan da çekeyim. Dizel Ford Focus iki, ikinin makyajlısı. Bunların doksanlıkları ve yüz onlukları var. doksanlıklar da yeterli olsa da yüz onluklar piyasada daha fazla ilgi görüyor. Şöyle şurada bilgi paylaşılmış mı? Hemen ona bir bakayım. Valla bir şey yazılmamış. Sadece iki yüz elli sekiz bin kilometrede trend paket olduğu yazıyor ve telefon bilgisi paylaşılmış. Bir tane daha Clio karşıma çıktı. Bu bir ikisi iki bin beş model, üç yüz bin kilometrede üç yüz otuz beş bin lira fiyat yazılmış, boyasızmış. Burada iletişim bilgisi paylaşılmış. Tavanında önemli olmayan bir güneş yanığı var. Motor kaputunda güneş yanığı da yok. Boyasız olup güneş yanığı olmaması enteresan, helal olsun valla satanlara. Şöyle sağını solunu çekeyim. bir ikileri mesela on altı subaplı bir ikileri böyle bir iki motor deyince eski otomobillerde hani gitmez, performansı yetersiz kalır diye düşünülüyor ama bir iki on altı subaplı bu kasa Clio'yu rahatlıkla kaldırıyor. İçinde açtı satan arkadaşlar sağ olsun. Şöyle içini de bir çekeyim. İçi de bu şekilde arkadaşlar. Bunlar da eski kasalarında daha çok vardı. Yani makyajsız olanlarda, bunlarda da oluyor. Ee, hava yastığı çizgilerinde böyle çatlaklar oluyor. Hava yastığı hiç işlem görmemiş, açılmamış olsa bile e, şu durum söz konusu olabiliyor. Onun dışında yaşına göre temiz durduğunu söyleyebilirim. Ama en son kaça verecekler? Tabii o da önemli. En son kaça vereceksiniz?
En son kaça vereceğiz?
üç yüzü kurtarır mısınız?
Yok, kurtarmaz.
üç yüz kurtarmıyormuş.
Maalesef.
Ama yok, hatasız boyasız olması bir avantaj.
Hatasız boyasız aracımız. Safkan.
O yüzden şimdi piyasa biraz durgun.
Evet. Piyasa durgun, evet.
Yani o gerçi eski dönem piyasa olsa şimdi mesela şey vardı satıcılarda. Ya şimdi satılmazsa on gün sonra üç yüz elliye satılırdı. O ortadan kalktı.
Yani bir ay sonra da estağfurullah.
Muhtemelen bunu yanlış anlamayın. Herkes için söylüyorum. Şimdi mesela sizin arabanız için değil. Atıyorum dört yüz elli bin lira fiyat istendi.
Evet.
Bir hafta beklendi, iki hafta beklendi, üç hafta beklendi. İster istemez fiyat dört yüz otuza düşecek. Bence siz de bunu üç yüze <laughs> üç yüz yetmişten
Yani illa biz üç yüz yetmişten zaten üç yüz otuza çektik. Biz de üç yüz yirmi üçe biz aldık. üç yüz otuz beş yazdık.
üç yüz.
Hani fazlalık payı.
Ne zaman aldınız bunu? Şeyden önce, bir ay önce falan üç yüz yirmi üç alınmış.
Ne zaman? Bir ay önce falan aldık.
Şimdi de üç yüz otuz bine.
Ya üç yüz yirmi üçe mal oldu, öyle söyleyeyim.
Anladım, anladım. Araba bu şekilde arkadaşlar.
üç yüz otuz liraya düşünen olursa son rakamımız.
Tamam. iki bin iki model Honda Civic. Şimdi iki bin iki model bir otomobile dört yüz yirmi bin lira fiyat yazılmış dediğim zaman birçoğunuz eleştirecek haklı olarak ki bunda sonuna kadar doğrusunuz. üç yüz beş bin kilometrede muayenesi sıfırmış. Burada iletişim bilgisi paylaşılmış. Fakat şöyle bir şey var. Şimdi bir otomobilin fiyatını belirlemek için emsallerine bakmak lazım. Emsalleri daha yüksek fiyat yazdığı zaman bu dört yüz yirmi bin liraya yazılmış ki pazarlıkla herhalde dört yüz bine bırakırlar diye tahmin ediyorum. Bu otomobil bana şey gelmiyor. Ee, emsalleri içerisinde yüksek fiyatlı gelmiyor arkadaşlar. Şöyle şunu bir içinde çekeyim. Civic sizin mi?
Evet abi, bakalım.
Boya değişen nedir?
Komple böyle tek parça değişen var abi. Sağ ön kapı.
Bir kapı değişmiş.
Kapısı falan işlendi.
Ha, hasar kaydı ne kadar?
iki bin yedi yüz elli lira.
iki bin yedi yüz elli lira hasar kaydı var. Düz hesap dört yüze mi bırakırsınız en son? Ben videoda öyle dedim, kurtarmaz mı sizi dört yüz?
Yok abi. dört yüze günde on kişi geliyor arabaya.
Vallahi şöyle söyleyeyim, on kişi geliyorsa bu yoklukta bir dakika durmayın beş on bine.
Yok abi.
Çünkü kaldıkça zarar. Dacia Duster arkadaşlar, iki bin on yedi model, dört, iki yüz elli dört bin kilometrede altı yüz otuz bin lira fiyat yazılmış, hasar kaydı yokmuş. Alan kazanırmış. Alanın kazandığı dönem dediğim gibi maalesef sona erdi arkadaşlar. Şöyle sağını solunu çekeyim. Şey durmuyor, kötü durmuyor araba. Bakımlı diri duruyor. Duster bu şekilde. Şöyle içini açtılar. İçinde hemen bir çekip sizlerle paylaşayım. Ee, dizeli diye tahmin ediyorum. Dizel manuel şanzımanlı. Ön cam otomatiği var sadece. Hidrolik direksiyon doğal olarak var. Elektrikli ayna da maalesef yok arkadaşlar. Kapı hissiyatı da bu şekildeydi. Öncelikle sürçülisan ettiysem, dilim sürçtüyse gerçekten affola, ama bendeki durum çok parlak değil arkadaşlar. Şu anlamda çok parlak değil. Şimdi hava böyle otuz yedi otuz sekiz derece gibi gösteriyor ama hissedilen sıcaklık kırkın çok çok üzerinde. Adana'yı bilen bilir, güneşin alnında çekim yapmakta zorlanıyorum. Bu yüzden kafa da bazen gidiyor. Bunun için affola. Tabii bu sıcaklığın etkisi sadece bana değil, herkese arkadaşlar. Sıcaklıktan dolayı pazarda bir sabit kadro var. Yeni alıcılar gelmiyor. Pazar çok canlı değil. Tabii piyasanın genel etkileri ve sıcaklıktan dolayı. Şimdi piyasayı dört beş kalemde değerlendirmek gerekirse ilk önce taşıt bayilerine bakacak olursak, taşıt bayilerinde Hyundai, Volkswagen, Toyota hala böyle e, aksesuar peşinde. Onun dışında e, Renault, Fiat, P S A grubu, işte Opel, e, Peugeot, Citroen aksesuardan vazgeçmiş. Liste fiyatında rahatlıkla otomobil size temin ediyor. Bu etkiler artacaktır. Tabii bu uygulamaların etkileri artacaktır ve bunlar Kasım Aralık aylarında piyasa tam olarak normale dönecektir diye tahmin ediyorum. Şimdi galerici cephesine baktığım zaman inanın pazarda Ortalama beş yüz tane altı yüz tane araba olurdu ve bir sonraki haftalarda bunlar e, önemli ölçüde değişiklik yapardı. E, şimdi pazara bakıyorum, iki üç haftadır otomobiller yerinde sarıyor. Otomobiller değişmiyor arkadaşlar. Galericiler de elindeki otomobilleri, stoklarını çok fazla yenilemiyor. Çünkü piyasada bir çok büyük bir durgunluk hakim. Bundan dolayı e, yani şunu söyleyebilirim size. Otomobil alacaksanız arkadaşlar, e, otomobil almak için çok acele etmeyin. Kelepir otomobil düşmesini bekleyin. Böyle bir otomobil denk gelirse hızlı davranın, otomobilinizi alın diyebilirim. Piyasada şöyle bir durum söz konusu. Ben bu durumdan çok rahatsızım. Şimdi piyasa fiyatlarında, ilan fiyatlarına baktığım zaman daha büyük bir düşüş var. Pazar fiyatlarına baktığımda düşüş olmakla birlikte bu düşüş kesinlikle yeterli seviyede değil. Ayrıca yeterli seviyede olmadığı gibi fiyatlarda da çok büyük bir dengesizlik var. Nasıl bir dengesizlik var? Atıyorum bayide sıfırı olan araba, eskiden bayide sıfırı yoktu. Adam iki bin on sekiz modeline sıfır parası yazıyordu. Bazı kişiler hala aynı kafada tutturmuş gidiyor. Tabii hani bunların aynı kafada tutturup gittirmesi onlara bir kazanç sağlamayacak. Arabayı satma niyeti de yok. Az önce bir adamla işte arabasını çekmedim de olurunun üzerinde bir fiyat istiyor. E diyor zaten satmaya çok niyetim yok. Ya satmaya niyetin yoksa arkadaş piyasayı bari kirletme. Yani getirip burada emsallerine yüz bin lira, yüz elli bin lira üstünde fiyat yazıyorsun. Onu Ahmet Mehmet görüyor. Yaptığı şey genellikle küfretmek oluyor. Yani ilerisine de gitmiyor. Böyle bir durum söz konusu oluyor. Şimdi piyasada gerçekten otomobil bir yatırım aracıydı. Bu yatırım aracının olmasının önemli ölçüde önüne geçildi. Bu önüne geçilmenin sonrasında e, aradan otomobil yatırımcıları mı dersiniz, aracıları mı dersiniz, alsatçılar mı dersiniz? Bunlar artık eskisi gibi umduğunu bulamıyor, bulamayacaklar da. İyi de olacak arkadaşlar. Bundan dolayı piyasa normale dönecek. Bundan dolayı hani fiyatlar dengelenecek. Dengelenecekten kastım şu: beş yaşındaki arabayı sıfır parası istemek, yani bilmiyorum hangi ahlakla, hangi ticari etikle isteniyor ama istenenler olabiliyor. Bunlar piyasadan silinecek. Onun dışında piyasadaki fiyat dengesizliği, şu anlamdaki fiyat dengesizliği. Bunu gören iki bin on bir model sahibi otomobil de işte altı yüz bin lira, yedi yüz bin lira fiyat yazılmış. Ya on iki yaşındaki bir otomobile altı yüz bin lira, yedi yüz bin lira istenir mi? üç yüz bin kilometreye gelmiş, iki yüz bin kilometreye geçmiş. Yani bunların piyasadan silinmesi lazım. Tabii bu keyifçiler gelip böyle bir inşallah ceza yerler. Devlet bu kapsamları daha da genişletir. Sizlere de tavsiyem bu konuda hani özellikle sıfır ilanlarında e, oturduğunuz yerde imkanınız varsa CİMER'e şikayet edin arkadaşlar. TOGG'lara bakıyorum. TOGG'ların hep on dört on beş tane TOGG ilanı var. Hiçbiri yazıldığı fiyata değil. Hepsi yüksek fiyata e, otomobilini satmaya çalışıyor. Bunlar piyasadan ceza yediği zaman, bu TOGG'u örnek verdim, aklıma gelen ilk marka olduğu için. Yani bunlar piyasadan silindikçe otomobile ulaşım daha kolay olacak ve otomobil daha böyle olması gereken fiyatlarda olacak arkadaşlar. Bundan dolayıdır da hep söylüyorum, çok elzem, çok acil, aman aman bir ihtiyacınız yoksa Kesinlikle kelepir arabanın denk gelmesini bekleyin. Kelepir arabadan da kastım, atıyorum hani iki bin on bir model bir Focus'a ya da işte iki bin on model bir Renault Megane'a beş yüz bin lira vermek bence çok akıl kârı değil. Daha bu fiyatlar düşecektir diye tahmin ediyorum. Pazardaki düşüş var. Atıyorum işte üç yüz elli bin lira yazmış kişiler. Geçen haftalarda dört yüz yirmi bin lira yazanlar dört yüze düşmüş etiketleri. Ha, yeterli mi diye soracak olursanız kesin, kesinlikle yeterli değil arkadaşlar. Bu haftalık benden bu kadar. Hala kanter içindeyim. Ve şimdi tecrübeyi bir tarafa geçtim. Şu emeğimdeki istikrar için kanala abone olup destek verirseniz, videolara yorum yapıp beğenirseniz çok çok memnun olurum. Bunun için de size çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bu haftalık benden bu kadar. Herkese saygılar, sevgiler. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.